Düzenlenen saldırılardan hemen toplanan 19 NATO üyesi tarihinde ilk defa 5. maddeyi işleme koymuştu. NATO'nun 5. maddesine göre üye ülkelerden birine saldırı yapıldığında bu saldırı NATO'ya yapılmış olarak kabul ediliyor. Sayın seyirciler, Asil Kartal Operasyonunda geri sayım hızlandı. Amerikan yönetiminin ilk hedefi Suudi terörist Üsame Bin Laden'i topraklarında barındıran Afganistan. Amerika'nın her an vurabileceği Afganistan'da halk korku ve panik içinde kaçmaya çalışıyor. Taliban yönetimi ise Amerika'nın tehditlerine umursamaz bir tutum içinde. Hatta Pakistan'ın dün gönderdiği arabulucu heyeti tüm çabalarına rağmen Üsame Bin Laden'in teslimi konusunda Taliban'ı ikna edemedi. Pakistan Ordu Birlikleri Amerika'nın muhtemel askeri müdahalesi öncesi sınır bölgelerinde kırmızı alarm verdi. Savaş söylentileri ve kuraklık nedeniyle ülkelerinden kaçan Afganistanlıların yoğunlaştığı Torkham sınır kapısında şimdi aşırı güvenlik önlemleri dikkat çekiyor. Sınırın Afganistan tarafında ise Afgan ordusuna ait makinalı tüfekler dünden itibaren Pakistan tarafına çevrilmiş durumda. Taliban yönetimi Üsame Bin Laden'i teslim etmeye ikna etmek amacıyla İslamabad'dan dün yola çıkan Pakistan heyeti Kandahar'da amacına ulaşamadı. 3 saat süren görüşmelerde sonuca ulaşamayan Pakistanlılar geri dönüşlerini erteledi. Şu an nerede olduğu bilinmeyen heyet daha sonra Taliban lideri Molla Muhammed Ömer'le bir araya gelecek. Pakistan dün Üsame Bin Laden'in 3 gün içerisinde teslim edilmesi için Taliban yönetimine ultimatom vermişti. Amerikan yönetiminin her an misillemede bulunma ihtimali bulunan Afganistan'da ise iktidarı elde bulunduran Taliban yönetimi ağır silahlarıyla bir gövde gösterisi yaptı. Savaş uçakları da bulunan Taliban yönetimi başkent Kabil'de tank ve toplarıyla halka moral aşılamaya çalıştı. Ancak sınırda hareketlilik sürüyor. İran ve Çin muhtemel büyük göç dalgasına karşı Afganistan'la sınırlarını kapattı. Bu arada Tacikistan, Taliban güçlerinin Tacik sınırındaki Afgan muhalefetine saldırı düzenleyeceği yolundaki istihbarat üzerine ordusunu alarma geçirdi. Sayın seyirciler, Amerika'nın tüm dikkatleri şimdi Afganistan üzerinde. Afgan halkı panik içinde sıcak savaştan kaçıp komşu ülkelere sığınmayı düşünüyor. Geri sayım tüm hızıyla sürerken bölgede gerilim de artıyor. İhlas Haber Ajansı muhabiri Selahattin Koyuncu Pakistan'da. Selahattin, Pakistan'da son durum ne? Afganistan'dan büyük bir göç dalgası bekleniyor mu?
Pakistan oldukça hareketli günler yaşıyor. Pakistan'ın olası bir savaşta Amerika'nın yanında yer alacağını açıklaması üzerine İslamabad'da dün ve bugün oldukça yoğun protestolar yaşanıyordu. Binlerce insan bugün ikindi namazı sonrası toplanarak Taliban ve Laden yaşasın sloganları attılar. Protestoya katılan İslami grupların liderleri cihat çağrısını yenileyerek Amerika'nın Afganistan'a saldırması durumunda dünyadaki Yahudilerin can güvenliğine kimsenin garanti veremeyeceği yönünde de bir ihtarda bulundular.
Öte yandan Pakistan ve Afganistan arasında yaşanan gerginlik sonrası Pakistan sınırında oldukça büyük bir yığınak var, halk yığınağı var. Peşavar ve Kuveyta sınırlarında toplanan Afgan halkı Pakistan'a giriş yapmaya çalışıyor ancak Pakistan yönetimi henüz buna izin vermiş değil.
Selahattin, şunu sormak istiyoruz. Üsame Bin Laden'in teslim edilmesi yolunda Pakistan'ın verdiği ultimatom sence etkili olacak mı?
Pakistan'ın verdiği ultimatom sanıyoruz etkili olmayacak çünkü yapılan görüşmelerin arkasından Taliban'ın Pakistan sınırına ağır silahlar gönderdiği gelen bilgiler arasında buna karşılık Pakistan'da Afganistan sınırındaki birlik sayısını artırmış durumda şu anda.
Çok teşekkür ediyoruz Selahattin.
Gerilim giderek tırmanıyor diyebiliriz burada.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Sayın seyirciler, tarihin en büyük terör eyleminin sırrı giderek çözülüyor. Dünya Ticaret
Diye konuştu.
Evet, yeniden sıcak olayların yaşandığı topraklardayız. Afganistan'daki hareketlilik Pakistan'ı da alarma geçirdi. Pakistan'ın sınır kenti Peşaver'de bulunan İhlas Haber Ajansı muhabiri Selahattin Koyuncu şu anda karşımızda. Selahattin, Peşaver ve çevresinde bugün neler yaşandı?
Peşaver'de bugün yine gösteriler vardı. Pakistan yönetiminin Afganistan karşısında Amerika'nın yanında yer alacağını açıklamasının ardından ülkede uzun zamandır gösteriler devam ediyordu. Bugün de Peşaver'deki Kayber Meydanı'nda toplanan yaklaşık 10.000 kişi yine sloganlarıyla, ellerinde taşıdıkları pankartlarla Amerikan yönetiminin tutumunu, Pakistan devletinin, Pakistan hükümetinin Amerikan yanlısı tutumunu ve İsrail'i hedef aldılar. Bugün protestolarda yine Amerikan Devlet Başkanı George Bush'un temsil eden bir maskot vardı. Maskot önce sopalarla halk tarafından dövüldü, daha sonra da ateşe verilerek yakıldı. Pakistan hükümeti ise şu anda bu gösterilere karşı herhangi bir tepki vermiyor. Sadece olağan güvenlik önlemleri alınıyor. Ancak Pakistan hükümeti Afganistan'a başlaması muhtemel harekatın başlamasının ardından ülkede çıkabilecek gösterilerden ya da iç isyanlardan da korkuyor, çekiniyor.
İngiltere Başbakanı Tony Blair'ın ziyaretinden sonra Taliban'ın tutuklanan İngiliz gazeteciyi serbest bırakabileceği yolunda çeşitli duyumlar var. Taliban yönetimiyle İngiliz gazetecinin serbest bırakılması için ne gibi temaslar yapılıyor?
Evet, Taliban yönetiminden İngiliz gazeteci Ivona Ridley'in serbest bırakılması konusunda çelişkili açıklamalar gelmişti. Daha önce İngiliz gazetecinin İngiliz ajanı olabileceği ve bu sebeple ajanlıktan şeriat mahkemesinde yargılanacağı söylenmişti. Taliban Dışişleri Bakanlığı ise Ridley'in ülkeye kaçak yollardan girdiğini ve bundan dolayı mahkemede yargılanacağını ve mahkemenin alacağı karara göre cezanın uygulanacağını söylemişti. Ancak İngiltere Başbakanı Tony Blair'ın ziyaretinin ardından bu tutumda değişmeler bekleniyor. Tony Blair Pakistan hükümetinden, Devlet Başkanı Pervez Müşerref'ten Taliban yönetimindeki etkinliğini kullanmasını istemişti. Taliban yönetiminden İngiliz gazetecinin serbest bırakılması için elinden geleni yapmasını istemişti. Şu anda bu konuda çeşitli söylentiler var ama sadece söylentiden ibaret. Taliban yönetimi henüz tam olarak İngiliz gazeteci hakkındaki yorumunu yapmış, kesin tutumunu belirlemiş değil henüz.
Evet Selahattin, verdiğin bilgiler için teşekkürler. Uluslararası Para Fonu IMF
Bize de ulaştı. Kabil'de büyük bir saldırı, büyük çatışma sesleri geliyor. Ancak bu seslerin Amerika'nın düzenlemeyi düşündüğü operasyona mı ait olduğu yoksa Kuzey İttifakı ile olan çatışmalardan biri mi olduğu yönünde kesin bilgiler yok. Ancak şu anda Kabil'de sıcak dakikalar, sıcak anlar yaşanıyor. Çatışma sesleri, bomba sesleri yükseliyor Kabil'den. Ancak az önce de söylediğim gibi bu Amerika'nın operasyonu mu yoksa uzun süreden beri devam eden Kuzey İttifakı ile Taliban arasındaki çatışmalar mı, bu henüz kesinleşmiş değil.
Ve Selahattin Koyuncu Peşaver'den bize bildirdi ve bir kez daha tekrarlayalım bu gelişmeyi. Amerika'nın Sonsuz Özgürlük Operasyonu'nda Afganistan'ın başkenti Kabil'i bombaladığı yolunda iddialardı bu. Ancak henüz doğrulanmadığı bu çatışmanın Kuzey İttifakı'na ait güçler arasındaki çatışmalar olabileceği yolunda da bilgileri aktardı bize Selahattin Koyuncu. Teşekkür ediyoruz Selahattin. Yine gelişmelerle birlikte olacağız. Çünkü bölgede son derece kritik dakikalardan, kritik saatlerden geçiliyor.
Ukrayna hükümeti de bu olasılığı onaylamıştı. Tupolev uçağındaki 78 kişiden kurtulan olmadı.
Sayın seyirciler, bu akşam bültenimize bir son dakika gelişmeyi sizlere aktararak başladık. Dile getirdiğimiz bir iddiaydı aslında. Sonsuz Özgürlük Operasyonu'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ın başkenti Kabil'i bombaladığı iddialarını hemen bültenimizin başında sizlere aktarmıştık ve bu iddianın doğruluğunu öğrenebilmek amacıyla Pakistan'da Peşaver'de bulunan arkadaşımız Selahattin Koyuncu'ya dönmüştük. Bu arada hemen belirtelim, şu ana kadar yabancı hiçbir kaynak aracılığıyla bu bilginin doğruluğu ispatlanmadı, doğrulanmadı. Peşaver'de bulunan arkadaşımız Selahattin Koyuncu da yine bu iddianın doğru olduğunu ispatlayacak bir bilgiyi bize vermedi. Aksine Taliban'la Kuzey İttifakı arasındaki çatışmalardan kaynaklanan bir olay olduğunu aktardı. Şimdi bir kez daha Sonsuz Özgürlük Operasyonu için son 48 saatlik süreye girildiği iddialarının basınında yer aldığı Pakistan'a dönüyoruz. Ve karşımızda Selahattin Koyuncu var bir kez daha. Selahattin, bugün Pakistan basınında yer alan operasyon için 48 saat kaldı iddialarını bizlere aktarır mısın? Nasıl yankı buldu bu iddialar, ne derece doğru?
Ben öncelikle bu iddialardan önce az önceki çatışma bilgilerine yeniden dönmek istiyorum.
Özbek General Raşit Dostum'un yakınlarıyla cephede onunla birlikte savaşan insanlarla yapılan cep telefonu görüşmesine göre şu anda Kuzey İttifakı ile Taliban güçleri arasında gerçekten büyük bir çatışma var. Ancak bu çatışmalarda Amerika'nın bir desteği var mı ya da Amerika'nın bahsettiği operasyon tam olarak başladı mı, bu bilgi henüz doğrulanmadı. İddialara dönecek olursak bugün Pakistan'da yayınlanan gazetenin bir yerel gazetenin iddiasına göre Amerika'nın operasyonu 48 saat içinde başlayacak ve 10 Ekim'de Katar'da düzenlenecek olan İslam Ülkeleri Dışişleri Bakanları zirvesine kadar da sona erecek. Yine bu haberde yer alan bilgilere göre Amerika önce bir hava saldırısı düzenleyecek, daha sonra paraşütçü birlikler ve özel timler bölgeye girerek kara operasyonunu sonlandıracaklar. Bu iddialar doğru muydu? Bu iddialar gerçeği yansıtıyor muydu? Belki de bu çatışmaların kim tarafından düzenlendiği netleştikten sonra bunu sanıyoruz önümüzdeki dakikalar, saniyeler gösterecek.
Peki Selahattin, çok sayıda Afgan kökenlinin yaşadığı Pakistan'da halen Amerika ve Müşerref karşıtı gösteriler yapılıyor mu?
Evet, Pakistan 11 Eylül'deki saldırılardan sonra sürekli protesto kelimesiyle birlikte anılmaya başlandı. Pakistan'da gün geçmiyor ki yeni bir protesto olmasın, gün geçmiyor ki Amerika'ya ya da Pervez Müşerref'e yeni bir tepki olmasın. Bugün de Multan eyaletinde binlerce kişinin katıldığı bir gösteri vardı. Bugün de yine gösteriye katılan binlerce insan Amerika'ya ve Devlet Başkanı Pervez Müşerref'e tepkilerini dile getirdiler. Yine Pervez Müşerref'e Amerika'nın uşağı olmaması yönünde çağrılarda bulundular. Cihat çağrılarını yenilediler. Görünen o ki Amerika'nın Afganistan'a olası saldırısı gerçekleşirse Pakistan'da da Pakistan'ın içerisinde de zor günler yaşanacak.
Evet, İhlas Haber Ajansı muhabiri Selahattin Koyuncu Peşaver'den bildirdi bize bölgeden gelişmeleri. 11 Eylül'de Amerika'da gerçekleştirilen dakika gelişmeyi sizlere aktarıyoruz. Sonsuz Özgürlük Operasyonu'nda Amerika'nın Afganistan'ın başkenti Kabil'i bombaladığı yolunda bir gelişmeyi sizlere aktarmıştık. Bu arada bu bilgi, bu gelişme Pentagon tarafından doğrulanmış durumda ve başkent Kabil'de elektriklerin kesildiği yolunda bilgiler geliyor. Şimdi şu anda telefon hattımızda bir kez daha Peşaver'de bulunan arkadaşımız Selahattin Koyuncu var. İhlas Haber Ajansı muhabiri Selahattin Koyuncu. Selahattin, gelişmeleri aktarır mısın bize? Pentagon saldırıyı doğruladı. Neler söyleyeceksin? Sonsuz Özgürlük Operasyonu başladı mı?
Evet Seçil, galiba bültenin başında da söylediğimiz gibi Pakistan gazetesinin haberi doğru çıktı ve Kabil'deki operasyona start verildi.
Çatışmaların oldukça şiddetli olduğu ve hava saldırılarıyla desteklendiği, Kabil'in üzerinde uçakların ışıklarının görüldüğü şeklinde bilgiler ulaşıyor elimize. Pentagon'da aldığımız bilgilere göre zaten siz de söylediğiniz bültende bu bilgiyi doğruladı. Ve sanıyoruz ki şu an Amerika'nın Sonsuz Özgürlük Operasyonu start aldı.
Selahattin Koyuncu teşekkürler. Sayın seyirciler, sonunda beklenen gerçekleşti. Aslında bu günlerdir beklenen bir olaydı ve Amerika Afganistan'ı vurdu. Şu anda Kabil'den görüntüler geliyor ekranlarınıza. Sonsuz Özgürlük Operasyonu başlatan Amerikan ordusu Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Taliban hedeflerine bomba yağdırıyor. Bu arada Kabil dışında Kandahar bölgesi de bombalanıyor. Bu da bize ulaşan bir diğer bilgi.
Mezuniyete 6 hafta vardı. Yıllar ne çabuk geçmişti.
Sayın seyirciler, günlerdir beklenen oldu. Sonunda Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı vurdu. Sonsuz Özgürlük Operasyonu başlatan Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Taliban hedeflerine bomba yağdırdı. Önce Pentagon operasyonun başladığını doğruladı. Daha sonra Amerikan Başkanı Bush'un açıklamaları geldi. Şu anda Peşaver'de bulunan arkadaşımız İhlas Haber Ajansı muhabiri Selahattin Koyuncu karşımızda. Selahattin, operasyon başladı. İlk olarak gelişmeleri bu son dakika haberi bültenimizin sonuna doğru aktardık. Amerika'nın ve Pentagon'un operasyonu doğruladığını, bölgeden gelişmeleri bize aktarır mısın? Neler söyleyeceksin?
Evet, sonunda beklenen oldu ve Sonsuz Özgürlük Operasyonu başladı. Şu an Kabil'den bize gelen bilgiler, bize ulaşan bilgiler operasyonun oldukça şiddetli uçak bombalarıyla desteklendiği yönünde. Bu arada Kuzey İttifakı yetkilileri de, Kuzey İttifakı da Amerika'nın bu bombalamasının ardından, bombalamanın bitmesinin ardından kara harekatıyla Taliban'ın üzerine yürüyeceklerini açıkladılar. Taliban'a karşı savaşacaklarını açıkladılar ki bu operasyonun düzenlenmeden önce Kuzey İttifakı müttefikleriyle ortaklaşa planlandığı yönünde de bilgiler var. Kabil'in dışında Kandahar'da şu an yoğun ateş altında. Kandahar'dan da silah sesleri yükseliyor, ateşler, alevler yükseliyor. Şimdilik buradan aktarabileceklerimiz bunlar. Elimize Kabil'den, Kandahar'dan, Afganistan topraklarından bilgiler ulaştıkça aktarmaya çalışacağız.
Ve Selahattin Koyuncu Peşaver'den bildirdi. Sayın seyirciler, Bu akşam bültenimize başlarken bir son dakika gelişmeyi sizlere aktardık. Bu başlangıçta bir iddiadan ibaretti. Amerika'nın Sonsuz Özgürlük Operasyonu kapsamında Afganistan'ın başkenti Kabil'i bombaladığı yolunda bir iddiaydı. Hemen Peşaver'de bulunan arkadaşımız Selahattin Koyuncu'ya bağlandık. Selahattin bize söyledikleri ilk etapta bu bilgi resmen doğrulanmadı. Ancak Kuzey İttifakı ve Taliban arasındaki çatışmalardan kaynaklanıyor olabilir dedi. Bültenimiz içinde gelişmeleri sizlere aktarırken yine bir son dakika gelişmeyi ilk olarak bu ekrandan tüm Türkiye'ye duyurduk. Önce Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un bu saldırıyı doğruladığı yolundaki gelişmeydi. Daha sonra Amerikan Başkanı George W. Bush Amerikan halkına yönelik bir konuşma yaptı. Kısa bir konuşma yaptı. Şu anda bu konuşma devam ediyor ve Bush operasyonun başladığını resmen böylece doğrulamış oldu, duyurmuş oldu. Bu arada Beyaz Saray Sözcüsü Ari Fleischer de saldırıların başladığını bildirdi sayın seyirciler. Saldırılarla birlikte Kabil'de elektriklerin kesildiği yolunda gelişmeleri size aktardık. Şu anda Başkan Bush'un halka seslenişini birebir ekranlara getiriyoruz.
She could give. This young girl knows what America is all about. Since September 11, an entire generation of young Americans has gained.
Rüzgarlar, boralar vız gelir bana. Alev alev yanıp coşuyor kanım. Topları gördükçe vız gelir bana. Toplarla kutlayan bir askerim ben. Tayfunlar koparıp şimşekler saçan, sellerle çağlayıp seferler yapan, buluttan huzuru atlayıp koşan, cepheler bekleyen bir askerim ben. Elimden yükselir barut kokusu. Kalmamış içimde ölüm korkusu. Taparken gözümü Duygusu, vatanın içinden bir ot verin ben.
Can ve milletim için aslan zırhlı birlikler. Motorların sesleri alt eder dağa taşa. Ordunun çevik kolu, şanlı ejder çok yaşa. Uçarsın yavrum yavrum.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanı Vekili. Sağ olun.
I made my press conference on my arrival.
But it was in Turkish.
No more questions, no more comments.
It was in Turkish.
Zaten bayram için geldim. Burada varlığım bu bayrama verdiğimiz önemi gösteriyor. Çok mutlu oldum. Daha evvel hizmet yaptığım bir yer. Eski dostlarımı gördüm. Kıbrıs halkıyla birlikte yaşadım. Büyük heyecan duydum.
Bu belki son bayram olabilir diyorlar efendim dile gelince.
Duygularla O konularda beyanda bulunmam. Basın hep böyle zor sualler soruyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Samimi söylüyorum. Nereden? Kimlerden? İstanbul'dan. Ne iş yapıyorsunuz? İşsiz. Annem buradan kumarda kazanıp sana yolluyor.
Ne güzel ya.
Ah. Şu masa yeminli biliyorum ben. 4 yıldır yeminliler her hafta buradalar. Bunlar gelmemeye yemin ettiler. <laughs> Değil mi? Hoş geldiniz efendim. Bu Rox'un bir tane değdi mi bir daha bırakamıyorsunuz değil mi Rox? Öyle bir şeyi var ya. Biz küçükken Rox oturtma yerdik. Şimdi adam olduk. Ay Yasmin, bu ne güzellik böyle kızım. Efendim gördüğünüz gibi küçük kızım da burada. Hanımefendi kim oluyor? Arkadaşı. Yasin kim oluyor hanımefendi? Arkadaşın mı? Bu oğlanlar kim? Karşında oturan. Bunu geçen gün senin odanda gördüm. Efendim? Evet mi? Bu kadar da dürüsttür kızım. Oynuyor muydunuz?
Evet.
Ne oynuyordunuz?
Pek hatırlamıyorum.
Annesi sen de bize gel, biz de oynayalım. Ha, annesini de çağır. Efendim gelin.
Hayır diyor.
Hayır diyormuş, hayır diyormuş. Anneler hayır. Çağırırız kebabımızı bir yemezsiniz, gelmezsiniz.